Şimdi temelinde insanlarda belirsizlik ve korku var. Ve bu belirsizlik ve korku iki yönlü işliyor şu anda insanlarda. Birincisi işsizlik, işte gelecek kaygısı, belirsizlik, ne olacağı sonucunu bilmiyor. Bir yandan da virüse dair bir korku var. Bu iki ikilem arasında insanlar tercih yapmakta da zorlanıyor. Çünkü bir yandan da gelirsizlik var. Yani bir yandan çalışması gerekiyor ve yaşamını sürdürebilmesi için çalışması gerekiyor. Maddi bir şey de var. Bir yandan işte ailesine bakıyor, çocuklarını düşünüyor. Bir gelecek kaygısı oluşuyor. Bunun yanında da virüsün de yarattığı bir panik ve korku var. Bu ikilem arasında insanlar şu anda belirsizliğin korkusunu daha yoğun yaşıyor. Çünkü nereye gideceğini, nasıl sonuçlanacağını bilemiyor. Dolayısıyla bu bir kaygı olarak devam ediyor. Bazı insanlar bu gelecek kaygısı, aile geçimini daha ağır bastığı için virüsü dikkate almadan çalışmasına, gündelik yaşamına devam etmeye çalışıyor. Tabii ki virüsün kaygılarıyla birlikte, ama <clears throat> bir gün çalışmasa eve yiyecek götüremeyecek insan sayısı çok. Böyle olunca ikisi arasında tercih yapmak zorunda kalıyor ve genelde hani kendisi üzerinden ya da işte çocukları üzerinden, ailesi üzerinden açlığı tercih edemiyorlar. Çünkü açlık kesin bir sonuçtur ama virüs olasılıktır, yani bulaşması olasılıktır. Bu anlamda insanlar bu belirsizlikte genelde iki kaygısından virüsü öteliyorlar. Çalışmak zorundalar çünkü. Bu yüzden de tam anlamıyla bir evde kal kampanyaları ya da farklı şeyler tam anlamıyla sonuç vermiyor. Sosyal izolasyon olarak kavramlaştırılmış bir durum söz konusu. Aslında bu bilinç altında da olumsuz bir karşılığı da var. Melek Hoca güzel bir tarif getirmişti buna. Fiziksel izolasyon gerekiyor. Yani teması kesmek gerekiyor. Sosyalleşme boyutunu kesinlikle sürdürmek gerekiyor. Bu sadece işte yüz yüze yan yana gelmekle de alakalı bir durum değil. Telefon olur. Bugün teknoloji bir sürü fırsat veriyor. Bunlar üzerinden olabilir. Sosyalleşmenin bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Dışarıyla olan bağın sürdürülebilmesi gerekiyor. Topyekün sosyal izolasyon anlamında bir yapı oluşursa bu dediğiniz şeyler daha çok olma olasılığı daha yüksek. Çünkü kişi tamamen kendisini dünyadan soyutlamaya başlar. Bu soyutluluk belli bir süre sonra artık yaşanılmaz hale de gelir. Dolayısıyla bu aile içi şiddet ya da depresyon ya da farklı sonuçları doğuracaktır. Bu yüzden de burada dikkat edilmesi gereken şey fiziksel izolasyon, yani fiziksel olarak teması kesmek ama sosyalleşmeyi, sosyal bir arada olmayı, dediğim gibi telefon veya da bugün teknolojinin imkanları çoktur. Bundan yararlanarak yeniden bir arada olmayı sağlamak da gerekiyor. Gün içinde sadece virüsle ilgili haberleri takip ederek her söylenen her bilgiyi alıp bunu gerçekmiş gibi hayatına koymaya başlayan insanlar belli bir süre sonra panik yaşamaya başlar. Bu yüzden de önemli olan burada buna dair belli kaynaklardan günün belirli zamanlarında bilgi edinmek. Günün belirli saatlerinde dediğim gibi belli bir kanaldan gündeme dair, yani virüse dair bilgiyi aldıktan sonra bütün günümüzü bununla ilgili haber okuyarak ya da işte dijital ortamda takip ederek geçirirsek bu ister istemez bir panik yaratır ve bu da sonucu daha da ağırlaştırır. Dediğim gibi virüs çok önemli bir rahatsızlık çünkü insandan insana ve çabukça bulaşabiliyor. Bu yüzden çok önemli, ciddidir. Ama bunun karşısında iyileşme oranları çok yüksektir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Kendimizi ve sevdiklerimizi koruyabilmemiz gerekiyor. Önce kendimizi koruyacağız. Sonra yanımızdakini koruyacağız. Sonra hepimiz birbirimizi koruyacağız. Dolayısıyla insanların biraz daha buna dikkat etmesi gerekiyor. Dediğim gibi öbür türlü bu içe kapanıklığın artmaması için mutlak sürece sosyal iletişimin, fiziksel izolasyonun şartıyla sürdürülmesi gerekiyor. Bugün bütün dünya ülkeleri artık sınırları kapatıp aslında onlar da kendini izole etmeye başlıyor. Bu korku mesela nasıl ki bireyde bir panik ve korku yaratıyorsa sistemlerin kendisinde de bir panik ve korku yaratıyor. Çünkü kendisi anlamsızlaşabilir artık. Yani sistem artık anlamsız bir hale gelebilir. Çünkü baş edemezse eğer bununla artık kendisinin hiçbir anlamı kalmıyor. Dolayısıyla bugün baktığımız zaman devletler de, uluslar da bir içe kapanma, bir izolasyona gitmiş. Bunun doğuracağı sonuçlar Aslında bu virüsün ne kadar sürede çözümlenmesiyle de alakalı bir durum. Bir de tekrar nüksedip etmeyeceği de hala muamma. Eğer bu bir yıl sürerse bireyin yaşadığı paniği bütün sistemler kendi içinde yaşayacaktır.
Bunları tamamladıktan
Şu an yani Kürdistan coğrafyasında en önemli şey örneğin bu kayyumlar dolayısıyla herhangi bir kurumun halkı bu anlamda ciddi bir şekilde bilgilendirip kendisini korumasını sağlayan resmi bir kurumumuz maalesef yok siyasi partiler dışında. Örneğin Batman Belediyesi'ne yakın süreçte kayyum atandı. Batman Belediyesi halktan işte su faturasını alınmayacağı, halka yönelik bir şeyler yapmaya başlıyor. Ama bugün kayyumlarla bunlar hep bertaraf edildi. Belki Kürtler için en büyük dezavantaj bu süreçte, bu Kürdistan coğrafyasında yaşayan bütün halklar için de geçerli. Şu an bir kurumun, yani ulus devlet içinde resmi bir kurumun, işlevi olan bir kurumun olmayışı. Ben kişisel olarak bugün İstanbul'un önemsendiği kadar Diyarbakır'ın önemsendiğini düşünmüyorum bu anlamda. İnsanlara herhangi bir çözüm üretmeden, özellikle yoksul halkın yoğun yaşadığı bir il mesela Diyarbakır. Herhangi bir şey karşılanmadan, yaşam gelecek kaygısı karşılanmadan maddi açıdan insanların kendisini koruyabilmesi pek mümkün değil. Evde fiziksel izolasyonu sağlayabilmiş insanların birlikte geçirdiği zamanı iyi değerlendirmeleri ve bu sürecin birlikte tartışarak, konuşarak, özellikle çocuklar üzerindeki etkisini de göz önünde bulundurarak çocuklara ciddi bir şekilde bu durumundan söz edilip çocukla beraber aktivitelerin olduğu programlar hazırlayarak gün içinde çocuğun o enerjisini de atmasını sağlamak gerekiyor. Aile içi iletişimi aslında belki de bir avantaj haline çevirip birlikte zamanı değerli kılabiliriz. İnsanların buna dikkat etmesi çok önemli. Özellikle çocuklar üzerindeki etkisine çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Dediğim gibi bir aradalığı, o kolektif yaşamı sürdürebilmenin önemidir. Buna dikkat etsin insanlar. Dediğim gibi fazla bilgiye maruz kalmadan insanların günün belirli saatlerinde belirli kaynaklardan resmi verileri baz alarak gerçek bunu kabul ederek diğer bütün söylemleri yok sayarak bu süreci buna böyle takip etmeleri onlar için daha yaşanılabilir bir süreç doğuracaktır.